Yapmadan yenemezsiniz. Fatih Sultan Mehmet Hazretleri o topu yaptı da yendi. Gençliğini o topu yapmaya harcadı. İsteseydi dışarıda derdi ki baba bana oyun bul, ben gezeyim, kadın bul, gezeyim, yiyeyim. Ne yaptı? Hem hocasını dinledi, hem dersini dinledi. Hem matematiği iyi öğrendi, hem imanı iyi öğrendi. İkisini de öğrendi. Gençliğini burada boşa geçirmedi. Bazıları diyor ki gençlikten diyor niye babam annemi dinleyeyim, gezeyim. E sen en çok sen üzülürsün. Gençlikte yapabilirsin ilimi şeyi. 40 yaşından sonra yapamazsın ki. Kuvvetin kalmaz. Fatih Sultan Mehmet Hazretleri ne zaman fethetti İstanbul'u? Kaç yaşındaydı?
21, 21.
Yani bak o dünyada matematik ilminde en yüksek seviyeye geldi onu yapabilmek için. Bak kaç sene o işe çalıştı. E şimdi sen çalışmadan cennet istiyorsun. Aynı Fatih Sultan Mehmet aynı cennet istiyorsun. Nasıl? Hem WhatsApp çizeyim, hem gideyim kızlarla oynayayım, hem Facebook'a gireyim, hem gezeyim, hem de Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin aynı cenneti olayım. Nasıl olacak? Allah hiç adil. Yapıveri verir mi sana öyle bir cenneti?